M H P lideri Devlet Bahçeli de yerel seçim mitinglerinin ikincisi için Manisa'daydı. Yargıtay'ın Gezi davasından hüküm giyen Can Atalay ile ilgili kararın okunduğu meclis oturumunda yaşananlar vardı gündeminde. Krizin asıl mimarı Anayasa Mahkemesi'dir dedi. İzmir'deki taksici cinayetine de ayrı bir başlık açtı.
Yerel seçim mitinglerine geçen hafta Mersin'le başlayan M H P lideri Devlet Bahçeli bugün ikinci mitingi için Manisa'daydı. Gündeminde Can Atalay'ın vekilliğinin düşürüldüğü oturumda yaşananlar vardı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir adaba, hiçbir ahlak ve ölçüye sığmayan protesto gösterileri demokratik bir hak olarak gösterilemez. Kriz ve kutuplaşmanın asıl mimarı, asıl tahrikçisi Anayasa Mahkemesi'dir.
Yaşananlar sonrası C H P lideri Özgür Özel'in açıklamalarına da tepkiliydi.
Özgür Bey sokağa adres gösteriyor. Ateşle oynuyor. Sipariş konuşmalarla yıpranıyor.
Bahçeli'nin gündeminde İzmir'deki taksici cinayeti de vardı.
Demci ve bölücü bu caninin cezasını çekmekle birlikte vatandaşlıktan çıkartılması, hayat boyunca rezil rüsva şekilde yaşaması adalet ve hakkaniyet mecburiyetidir.